Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure ım, Kar Vadisi beş like atmışsınız. Yanımda Eko var.
Merhaba.
Bir daha Eko da çünkü duymamışlardır.
Merhaba.
Evet. Şimdi böyle görüyorsunuz. Hemen Kar Vadisi'ne gidelim. Bu arada Altınay'ı falan görürseniz Eko'nun hesabı. Ve Eko da galiba hiç ayı kurtarmamış Kar Vadisi'nde, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben her zamanki gibi bütün ayıları ve bütün stickerları, stickerları ve bütün sandıkları göstereceğim. Eko da bütün altınları toplayacak. Videonun sonunda ise altı tane açacağız. Bu videoya özel beş like attığınız için böyle düşündüm. İlk öncelikle en kolayından başlayalım. Evet arkadaşlar, bu arada kostüm videosu yapmıştım ya. O başka hesabımdı. Bunda sadece ayıları kurtarıyorum. Onda ben video dışında zaten eksiklerimi kapatıyorum arkadaşlar. İlk öncelikle Rodolf'u kurtardık, en kolayı. Şimdi aşağıdaki Vladimir'i kurtaralım. Düşme.
Rodolph kolay değil.
İşte Eko da burada. Allah, düştüm. Allah, bir canım gitti.
Beko sen şuradaki yapboz ayısında zorlanıyorsun.
Yok, o çok kolaydı.
Ben onu ezberledim.
Bir canım kaldı. <laughs> Arı pusucusu. Şimdiden bir dakika otuz iki saniyede elli al-, elli beş altın oldu.
Geçmiş.
Buradaki anahtarı da alalım. Ben de az çok alıyorum. Arkadaşlar, Manhunt gelsin mi? Yorumlarda cevaplayın.
Gelsin ben e, yüksel.
<laughs>
Beko seni öldüreceğim.
Manhunt da mı?
Hı.
Manhunt'ta ben mükemmel bir olarak.
İddialısın. Tabii ki ben de iddialıyım. Benim için seni yok et, se, e, bütün ayıları kurtarmak benim için ne olacak biliyor musun? Bebek işi. Bu arada seksen bir bütün iller kadar altın topladık. Ya çıkamadım. Şimdi de seksen iki oldu.
Eko, eğer sen bebek gibi oynamazsan sen bizi kurtarabilirsin.
<laughs> Vay.
Ondan sonra düşüyoruz.
Aynen öyle. Şika.
Aa, burada sticker var. Ben yanlışlıkla buradaki sticker'ı buldum ama almadım.
Dur, neredeydi stickerlar? Bazılarını unuttum bu arada.
Bu şey var ya, nerededir? Köstebek Madeni'nin girişinin orada.
Biliyorum biliyorum. İlk önce bir ayıları kurtaralım. Bir canım kaldı. Riske atmayacağım.
Ben buradaki ayı
Oha Şika. Arkasında. Arkasında Şika var. Lan bir arkanı dön. Arkadaşlar gördünüz mü? Şika var. İnanılmaz.
Sika sadece bizde yok. Herkeste var.
Evet. Bimod çölünde de var. Arkadaşlar, e, Bimod çölü için
on like.
evet. Eko söyledi. Dur, kaç tane ayı kurtarmışız? beş. Altın ayı var. Flake var. Bir de Yeti'nin oradaki var. Tamam.
Altın ayı speedrun'u yapacağız birazdan burada. Ha, hay, ay Eko belki yaparız.
Speedrun olmuyor beraber oynarken.
Tamam.
Ama ben öteki hesabımda eksikleri kapatıyorum. Oh yeah.
Ben bu koca King Kong'u yeneceğim, onu öldüreceğim.
Ben de. Son reklam çıktı. Evet arkadaşlar, tekrardan canlandım. Asansörle inelim. Bu arada son iki ayı söylemiş olalım.
Kaç. Kaç abi kaç.
Reko oradaki sticker'ı göster.
Gösterdim de daha almayacağım. İlk önce bütün şeyleri alalım.
Bir tane altın girdi. Ay kaldı.
Girdi mi ne diyorum?
Onlar da burada.
Son ayı. Altınları toplayalım.
Eren, ay Reko. Bu sefer tüm altınları toplayacağız.
Evet, söz veriyoruz.
Biri şu evin içindeydi. Diğeri nerede lan?
Penguen, Eskimo, e, Eskimo İblolardakini aldın mı?
Aldım onları.
Ben yine de tek tek bakacağım, kaçırmış olabildiğim vardır.
Olabilir.
Yani insan hali. Değil mi? Eko.
Evet. Bazılarına bakmazsın işte. Bir tane kalmış.
Alt tarafı bir tane ya.
Ama bir tane almazsak videoyu bitirmiş oluruz.
Aynen öyle. Bir dakika, buldum galiba nerede olduğunu. Bir bakacağım.
En sonunda da bunu buluyoruz. Yani koca.
Yani The Yeti. Meşhur Yeti. Buradakileri almışsın.
Ne oldu? Attı beni. Beni oyundan attı.
Hayır.
Ay partiden attı. Sen o altını falan kendin tamamla. Sandıkları al. Sonra geliriz artık.
Arkadaşlar ne yazık ki ben de gideceğim. Hemen biz baştan başlayalım. Son ayıyı kurtaralım. Hemen arkadaşlar şöyle göstermek istedim. Koca evi açtık. Partiye gel Ömer. Ay Eko.
Tamam.
İnşallah sesin gelmiştir. Ben oluşturdum partiyi.
Ben biraz bağıracağım artık.
Tamam.
Koç de.
yetmiş seksen dört seksen sekiz. Son olarak koca ayıyı da kurtaralım.
Şimdi boss'u yapacağız değil mi?
Evet, yanlış yere gidiyorum ya. Arkadaşlar sonda bu arada şey de açacağız. Ee, kutu da açacağız.
Reklam mı geldi?
Reklam çıktı. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. İsterseniz soru cevap da olabilir.
Ve koşuda sandık var ama bu
Alacağım da alacağım. Allah, oraya düştüm, olamaz. İşte meşhuriyeti. Şimdilik saldırılarından kaçınalım. Saldırmadan önce bitkinin düşmesini bekleyin. Ben vurdum.
Vuramadım.
Bu arada şeyi ben alacağım.
Neyi?
Anahtarı. Sonra da sticker ve
Sandıklar.
aynen öyle. Hani kolaydı? E niye canım gidiyor o zaman?
İçeri git.
Oo! Ölmek üzereyim. Öldüm. Arkadaşlar bir daha geri geldim. Aa! Yine bir canım kaldı. Yine öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben galiba kayıtı kapalı unutmuşum. O yüzden hiç konuşmadık galiba. Biz bir seviyeyi yeniden başlatalım. Yaptığımız bütün her şeyi tekrardan yapalım. Yeniden başlat diyorum. Galiba kayıtı kapalı unuttum ya. Of. Tam ne kadar süre olmuş diye bakarken. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey diyeceğim. Fazladan diyelim yetiyi yaptık. Onu yap, yapmış öyle yap. Diyelim Flake'i kurtardık.
Ee, ikinci defa yapıyorsak yani kusurumuza bakmayın. Ben kayıtı kapalı unutmuşum. Baştan yapıyoruz. Oha, nasıl vurdu? Evet arkadaşlar. Çok zor. Eko.
Efendim.
Zor mu sence? Ben öldüm. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim.
Ya ölsene. Öl.
Sen öldün mü?
Oyun bozuldu.
Ya abartma ya.
Harbiden vuruyorum canı gitmiyor. Harbiden vurdum canı gitmedi ya. Oyun.
Sonunda oley. Arkadaşlar Kernel kardeşimiz, o bölüme de geleceğiz. Burada işte okursunuz videoyu durdurup.
Şika sizin on like atmanızı ve bizim bir Motep çölüne gitmemizi istiyor. Haydi like'lara sarılın.
Arkadaşlar birinci sandık buradaydı, ben açtım. Kayıt olmadan galiba. Kayıtı baştan başlatıp yani ıı, kapatıp bakamam. Bütün emeğimiz boşa gider. Uzun güzel bir video oldu. Evet arkadaşlar bir de burada var. Burada var. Hemen e, ilk göstereyim. Ya bir çekil Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar geldim. Bu arada o Yeti'nin oradaki şey şöyleydi. Bir dakika. Buradaki de böyleydi. Böyle değişik. Evet şimdi penguenler uçma şeyi.
Buradaydı arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Penguin Fly. Eko.
Efendim.
Hadi şimdi e, az önceki kayıtta değilken taktiğimizi uygulayalım.
Ben oradayım. Benim üstümden atla ve git simgesini al. Hadi.
Ve arkadaşlar böyle. Hoppa. Eko neredesin?
Aşağıdayım.
Evet, videoyu bitirelim hadi. Evet arkadaşlar, şöyle meydanda bir fotoğraf çekinelim çünkü şey için.
Penguenler de olsun.
Gel yanıma. Dur, penguenlerin yanında çekilelim. Ben penguenlerin ortasına, sen de yanına. Dur. Şu tarafa bak. Hemen çekeyim. Arkadaşlar böylelikle videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. on like atmayı unutmayın. Bir dakika. Ve bye bye.
Bay bay.